Herkese merhaba. Ee, iki bin on altı yılında yayımlanan kitabım Hedefim TEOG ve bunun içeriğiyle ilgili etkin ve verimli ders çalışma teknikleri artı L G S'ye nasıl hazırlanılır onunla ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Malumunuz iki bin on altı yılında, e, liselere hazırlık sınav sistemi olan TEOG vardı. Ben de sınavlara hazırlıkta, e, öğrencilerimize rehberlik etmesi açısından, e, böyle bir kitap hazırladım ve iki bin on altıda yayınlamak nasip oldu. Şimdi onun içeriğinde yer alan etkin ve verimli ders çalışma tekniklerine ilgili sizlere bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle etkin ve verimli ders çalışma teknikleri nelerdir? Ee, nasıl çalışılır? Sınavlara nasıl hazırlanılır? Onunla ilgili kısaca bilgiler vermek istiyorum. Öğrenmede iyi sonuç almanın yolu çok çalışmak değil, etkin ve yeterli çalışmaktır. Etkili çalışma sistemi görsel, işitsel ve dokunsal sistemlerden hangisine sahip olursa olsun her öğrencinin mutlaka yapmak zorunda olduğu stratejileri içermektedir. Başarılı öğrencilerin en önemli başarı sırları işte bunlardır. Etkin dinle. Burada dersi derse, derste hallet. Yani etkin dinlemek demek konsantre olarak dinlemek demektir. Derse güçlü bir şekilde odaklanmak için aşağıdaki pratik önerileri uygulamanız gerekiyor. Hangi dersi görüyorsunuz? Şimdi fizik dersini dinliyorum. Şimdi Türkçe dersini dinliyorum diye telkinlerde bulunun. Çünkü daha iyi konsantre olmak için zihninizi şimdiye getirmeniz gerekir. Ders esnasında önemli yerlerin altını çizin ve en önemli bilgileri not edin. Not almak zihnin dağılmasını önler. Sırada dik oturun ve öğretmen ile göz teması kurun. Söylediklerine dikkatinizi verin. Öğretmenle göz teması kurarsanız zihniniz öğretmenin söylediklerine daha çok odaklanır. Göz teması iletişiminizin, iletişiminizin kopmasını önler. E, maalesef bu eğitim, e, süreci içerisinde, e, salgından dolayı uzaktan eğitim görmek durumunda öğrencilerimiz. Onun için, e, E B A uzaktan canlı derslere katılıp E B A T V'den de, e, öğretmenleri takip etmeleri gerekiyor. Eve gidince önce dinlenin diyor. Zaten, e, yaklaşık bir senedir evimizde çalışmak durumundayız. Derslere evimizde hazırlanmak durumundayız. E, bir de dinlenmeden yapılan çalışmalarda sık sık konulardan kopmalar meydana gelir. Yani konsantrasyonunuz çabuk bozulur. Aç iseniz midenizi tıka basa doldurmadan yemek yiyin. Yani fazla yemek, e, hem vücudunuza zarar vereceği gibi vücutta gevşemeye, e, gevşeme sonucunda da sağlıklı çalışmamanıza sebep olacaktır. Saat kaç ile kaç arasında çalışacağınızı ve neler yapacağınızı önceden belirleyin.
Özellikle ders çalışma sorunu olan öğrenciler bu uygulamayı bir gün öncesine uyumadan önce yaparlarsa ertesi gün daha kolay <clears throat> ders çalışırlar. Yani bir gün öncesine uyumadan önce yarın akşam saat yedi on arasında ders çalışacağım diye zihninizde belirtirseniz, belirlerseniz ve aynı düşünceyi ertesi gün sabah ve okul çıkışında da tekrarlarsanız e, bu okul çıkışını artık e, E B A ders bitiminde tekrarlamanız zihninizi saat yedi on arasında ders çalışmaya bloke edirsiniz. Çünkü zihninizde neyi tekrar ederseniz kendinizi o yönde yönlendirmiş olursunuz. Aynı uygulamayı maç seyretmek ya da dizi izlemek için yapmıyor muyuz? Tabii ki yapıyoruz. Şampiyonun anahtarı nedir arkadaşlar? Tekrardır. Günlük tekrar yoksa başarı da yoktur diyoruz. Başarılı bütün öğrencilerin ortak olarak yaptıkları en önemli çalışma günlük tekrardır. Bunu unutmuyoruz. Tekrar öğrenilen bilgilerin pekiştirilmesini ve uzun hafızaya atılmasını sağlar. Tekrar edilmeyen bilgi su üstüne yazı yazmak gibidir. Bununla birlikte bir bilgiyi ilgi, ilişkilendirme yapmadan papağan gibi tekrar etmek de etkisiz bir öğrenmedir. Bunu da unutmuyoruz. Özellikle yeni öğrendiğimiz bir bilgiyi uykudan önce, yani o gün içerisinde tekrar etmezseniz yüzde ellisini unutursunuz. Bir hafta içerisinde tekrar etmezseniz bunun yüzde yetmişini unutmuş olacaksınız. Geriye döndüğünüz gibi çok az bilgi kalıyor ki, e, geriye gördüğünüz gibi çok az bilgi kalıyor ki bu kadarcık bilgiyle de hiçbir başarı elde edilmez. Günlük tekrarın yanında haftalık ve aylık tekrarlar da başarınızın seviyesini zirveye çıkaracaktır. Konu tekrar yaparken önemli bilgilerin altını çiziyorsunuz ve en önemli bilgileri karalama şeklinde hızlı not alın. Ayrıca mümkünse içinizden veya dışınızdan tekrar edin ya da konuyu bir arkadaşınıza anlatın. Bu da çok önemli. Ben genellikle öğrencilerime karşısında birisi varmış gibi duvara ya da aynaya anlatmasını telkin ederdim. Yani burada da yanınızda varsa arkadaşınıza veya aile bireylerinden herhangi birine anlatabilirsiniz. Böylelikle bilgiyi hem görsel hem dokunsal hem de işitsel olarak kaydetmiş olursunuz. Çok yavaş özet çıkardığınızda farkında olmadan sadece kopyala yapıştır yapmaya başlarsınız. Bu durumda şimdi şöyle güzelce özet çıkartayım sonra dönüp bakarım dersiniz ve öğrenmeyi ertelersiniz. Oysa öğrenmek tetikte olmak demektir. Bu nedenle şimdi yazıyorum, şimdi öğreniyorum düşüncesiyle çalışmak gerekir. Ayrıca çok yavaş yazdığımızda beyninizin çalışma hızı ile yazma hızınız arasında sürede boşluk meydana geldiği için bu sürede zihnin başka konulara kayması ve konsantrasyonun bozulması sorunu yaşanır. Öğrendiğiniz konularla ilgili sorular çözün. Herhangi bir konuyu anlayıp anlamadığınızı nasıl bilirsiniz? Önce ona bakalım. Anladığımı hissederim dediğinizi duyar gibiyim. Ancak bunun yeterli olmadığını belirtmek isterim. Çünkü bazı öğrenciler anlamadığı halde işlem tamam taraftar selam der ve anladığını zannederek dersi geçer. Buna erken anlama sorunu denir. Bazı öğrenciler de of be bir türlü anlayamıyorum diyerek tam olarak anladığını hissetmez. Buna da geç anlama sorunu diyoruz.
Oysa hissetmek subjektif bir veridir ve bizi yanıltabilir. Anladığınızın ve öğrendiğinizin gerçek göstergesi sorulardır. Yani sorularda iyi iseniz anladığınızı hissetmeseniz de öğrenmişsinizdir ve anlamışsınızdır demektir. Sorularda iyi değilseniz, anladığınızı hissetseniz de eksikliğiniz var demektir. Bunu da unutmuyoruz. Bu nedenle mutlaka tekrar ettiğiniz konuyla ilgili soru çözmelisiniz. Ne kadar çok soru çözerseniz konuyu o kadar çok zihninizde netleştirir ve bilgileri kullanabilir hale getirirsiniz. Ülkemizde öğrencilerin en büyük sorunlarından biri de çalıştığı bilgiyi tam olarak soruda kullanmamasıdır. Çünkü ezber sistem zihnin analitik ve kritik düşünmesini engeller. Bu nedenle çocuklar bildiği bilginin analizini ve kritiğini yapmakta zorlanırlar. Bu da yaratıcı zekayı maalesef öldürür. Konumuz bu değil ama yeri gelmişken belirtmeden geçmedim. Ertesi gün göreceğin konulara genel olarak göz at. Öğrenmeyi harekete geçiren duygu meraktır. Merak duygusuyla öğrenme hem zevkli hem de çok kalıcı hale gelir. Merak aynı zamanda dikkati bir noktaya odaklamayı sağlar. Bu çalışma sadece hangi konuları göreceğim diye bir göz atma işlemidir. Detaylı bir çalışma değildir. Bu çalışmanın amacı işlenecek konular hakkında genel bir resme sahip olmaktır. kırk beş dakikada bir on beş dakika ara. Yani kırk beş dakika çalışırsan on beş dakika ara. elli dakika çalışırsan on beş ile yirmi dakika arasında bir ara verebilirsin. Ders çalışırken mutlaka her kırk beş dakikada bir on beş dakika ara verin. Bunun için bir kronometre kullanmak çok faydalıdır. Her kırk beş çalışma süresinde son dört beş dakikasını o süre içerisinde gördüğünüz konulara, önemli gördüğünüz yerlere göz atın. Bu çalışma bilgiyi uzun hafızaya atmak açısından çok etkilidir. Aynı zamanda bilgiyi zihninizde daha net görmenizi, konular arasında ilişkileri daha iyi kurmanızı kolaylaştırır. Genel resmi görmenizi sağlar. Ara vermek çalışmanın bir parçasıdır. Bunu da unutmuyoruz. Ara vermeden kesintisiz, non-stop yapılan bütün çalışmalar verimsiz olur. Çünkü ara vermek hem odaklanma gücünü arttırır hem de öğrenilen bilgileri entegre yani bütünleştirmemizi sağlar. Aynı zamanda aralıklı olarak bıkmadan uzun süre çalışmamız için çok etkilidir arkadaşlar. İnsanlar ara vermeden çalıştıklarında belki üç dört saat çalışabilirler ancak ara vererek daha uzun soluklu çalışma imkanı elde ederler. Ayrıca üç dört saatte bir veya iki saatlik ara vermek de konsantrasyonunuzu yani yoğunlaşmanızı arttırmak ve bıkmadan çalışmayı sağlamak için çok önemlidir diyorum. Ara verilmeden çalışıldığında bilgileri daha çok karıştırırsınız. İki şıkka indirip yanlışı cevaplandırma oranınız artar. İlk kırk beş dakikadan sonra zayıf kaydetmeye başlarsınız. Çalıştığınızı zannedersiniz ama etkisiz öğrenirsiniz. Dinlerken dinlen, çalışırken çalış. Burası da çok önemli. İyi dinleme iyi bir çalışmaya gerektirir. Dinlenirken sadece dinlenin ya da zihninizde konu veya soru olmasın. Yani çalışırken de sadece çalışın. Dinlenirken dinlendirici müzikler dinleyin. Müzikler mutlaka pozitif müzikler olmalı. Yani depresif müziklerden, sigaradan uzak durduğunuz gibi uzak durun. Tavsiyem bu. Dinlemenin süresince asla televizyon izlemeyin. Çünkü bir saat televizyon seyretmek iki saat kitap okumak kadar beyni yorar. Çalışma masasında değil başka bir yerde dinlenin. İyi şeyler istemenin anlamı iyi şeyler vermektir. Bunu da unutmayın.
Ne istiyorumun karşılığı ne fedakarlıkta bulunacağımdır. Bu nedenle iyi bir başarı için okuldan sonra en az üç saat çalışmalısın. Yani üç çarpı kırk beş dakika. Bu performansın altındaki çalışmalar karnelerde düşük not olarak geri döner arkadaşlar. Ve şimdi e, e, bir dahaki e, videomda etkili ve verimli ders çalışma yönteminden bahsedeceğim. Ama şimdi kısaca e, size e, L G S ile ilgili bilgi vermek istiyorum. E, bildiğiniz gibi iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılında liselere öğrenci yerleştirmede kullanılan TEOG sistemi kaldırılarak L G S yani liselere geçiş sistemi getirildi. Daha önce yapılan sistem değişiklikleri daha çok sınavın adı ve sınavın şekli ile ilgili olup o çok köklü değişiklikler değildi. Yeni sistem ise önemli değişikliklerle beraberinden getirdi. TEOG'da merkezi sınavlara tüm öğrencilerin girmesi zorunlu olduğu için TEOG'da bir seçme ve eleme sınavı olarak görülmüyordu. Bu nedenle sınav soruları da zor olmuyor. Hatta bazen çok kolay olabiliyordu. Tüm soruları tam yapan binlerce öğrencimiz oluyordu, e, biliyorsunuzdur. L G S'de ise sınava öğrencilerin girmesi zorunlu olmayıp sadece bazı liselere sınavla yerleştirme yapılacak. Yeni yeni sistemde yani yeni sistemde sınav üst düzey liselere, fen liseleri, e, sosyal bilimler liseleri, proje okulları öğrenci seçmek için yapılacak. Sınavı da herkesin değil, kendine güvenen çalışan öğrencilerin girmesi amaçlanmaktadır. Sınavın üst düzey liselere öğrenci seçmek için yapılacak olması soru tarzında değişmesine neden oldu. E, L G S'de bilgiyi kullanma, okuduğunu anlama, yorumlama, sentez ve analiz e, gibi daha üst düzey bilişsel beceriler ölçülecek. E, bu da yani ölçülmekte. Bu da soru tarzında bilgi ve ezberden mantık sorularına doğru yönelme olduğunu gösteriyor. Geçen yıl yapılan e, <clears throat> yani e, e, ya, sınavda e, bu yıl yayınlanan örnek sorularda bu durumu kanıtlamakta. Örnek sorular geçen sene öğrencilerimize e, kolaylık olsun diye her ay örnek sorular yayınlanıyordu. E, peki L G S'de öğrenciler nasıl çalışacak? Öğrencilerin büyük çoğunluğu alt sınıflardan itibaren test çözerek ders çalışmaktadır. Sınav sistemine göre hazırlanan bu testlerde genellikle bilgi ölçüyordu. Bu tip sorular genelde e, daha alt bilişsel becerileri ölçmektedir. Bilgi ölçen test sınavlarında bir konuyu derinlemesine öğrenmemize gerek yoktur. Çünkü doğru cevaptan zaten size verilir. Amaç yanlışları elemektir. Doğru cevabı bilmeseniz bile yanlış cevabı bilmek yeterli olacak. Bu nedenle öğrenciler konuyu çok iyi öğrenmeye değil, bol bol soru çözerek mümkün olduğu kadar fazla sayıda soru çözmeye odaklanması gerekiyor. Hatta soru çeşitleri ezberlenmeye çalışılıyor. L G S'de soru doğru, soruyu doğru anlamak çok önemli. Bazı sorularda soruyu anlamak cevap bulmaktan daha zor oluyor. Bir konuyu bilmek yetmiyor. O bilgiyi doğru yorumlayabilme ve günlük hayata aktarabilme becerisi gerekiyor. Öğrencilerin okuduğu parçaları analiz ve sentez edebilme becerisine sahip olması bu durumda şart oluyor. Öğrencilerin yeni sınavda başarılı olması için yeni sınav sorularına hazırlıklı olmaları gerekiyor. Mesela iki bin on sekiz yılında yapılan L G S sınavında özellikle matematik soruları uzun ve zordu. Öğrenciler yetiştirmekte zorlandılar.
E, fakat e, M E B e, güzel bir e, iyilik yaptı öğrencilerimize. iki bin on dokuz yılında sayısal bölüm için süreyi altmış dakikadan seksen dakikaya. Bu durum en azından zaman problemini büyük ölçüde azaltmış oldu, e, süreyi uzattığı için. Fakat öğrenciler özellikle matematik dersi için yeni soru tarzına alışamadılar. Bu da gayet normal çünkü yıllardır çözdükleri soru tarzı değişti ve buna uyum sağlamak, beynimizi de bu sorulara alıştırmak zaman ve emek istiyor. Ayrıca geçen seneki Türkçe sorularda e, beklenenin e, dışında e, farklı sorularla karşılaştı öğrencilerimiz ve yapmakta zorlanan çok öğrencimiz oldu. Birçok öğrenci yeni tarz matematik sorularını çözemediğinden hayal kırıklığı yaşıyor. Aynı şekilde Türkçe'de ve bazı derslerde olduğu gibi ve çalışma isteği azalıyor e, bunun doğrultusunda. Sorularda zorlanmanız öncekine göre daha çok yanlışınız çıkması normal bir durum haline geldi. Sadece siz değil tüm öğrenciler yeni nesil soruları çözmekte zorlanıyor. Yeni tarz sorulara alışmak için mantık muhakeme becerilerini ölçen sorulardan çözmemiz gerekiyor maalesef. Bu sorularda ne kadar çok çözerseniz beyniniz de bu tarz sorulara karşı o kadar gelişecektir. Bu tarz sorularda daha kısa sürede uyum sağlayan öğrencilerimiz daha avantajlı olacaktır. Fakat kısa bir sürede hızlı bir ilerleme olmayabilir. Matematik için sabırlı olmak gerekir. Bilgi kullanmada analiz, sentez, yorumlama becerilerini arttırmak için öncelikle kitap okumaya çok önem verilmelidir. Çok kitap okuyan öğrencilerin yeni sistemde avantajlı olacağını düşünüyorum. Öğrenciler kitap okumayı zaman kaybı gibi görmemeli. Kesinlikle her, her gün en az e, yarım saat kitap okumalarını öneriyorum. Yeni sınav sisteminde sayısal fen, teknoloji, fen ve teknoloji, matematik ve sözel bölümde Türkçe, inkılap tarihi, din kültürü ve ahlak bilgisi, yabancı dil oluşacak. Biliyoruz bunu. Sözel bölümde elli soru için yetmiş beş dakika, sayısal bölümde kırk soru için de seksen dakika süreniz olacak. Sınavda problem yaşamamak için test çözerken zamana göre çözmeli ve zamanı verimli kullanma alışkanlığını kazanmanız gerekir. Bununla ilgili birkaç hatırlatma. Her gün kitap okumalısınız, düzenli olarak ders çalışmalısınız, günlük tekrar yapmalısınız, konuları yüzeysel değil derinlemesine öğrenmelisiniz, farklı kaynaklardan test çözmelisiniz, özellikle mantık ve muhakeme becerilerini ölçen testlerden. Anlaşılmayan konu ya da soruları öğretmen ya da bir bilene sormalısınız. Konuyu iyi anlamadan sadece ezber yapmayın. Konu çalışırken değişik yöntemler, zihin haritası, kodlama kullanabilirsiniz. Unutmamak için konuları sık sık tekrar edin. Sınava değil öğrenmeye odaklanın. İyi öğrenirseniz zaten sınavda başarılı olursunuz. Ama sınavda odaklanırsanız stres ve kaygıdan e, iyi öğrenemeyebilirsiniz. Başkasıyla değil kendinizle yarışın. Hep daha iyi olmaya çalışın. L G S'de soruların zor olması e, sizin için dezavantaj olmasın. Ee, öncelikle şunu belirteyim ki hangi sistem gelirse gelsin çalışan öğrenci avantajlıdır. Çalışan öğrenciler soruların zor olmasından korkmamalıdır. Hatta soruların çok kolay olması çalışkan öğrencilerin dezavantajıdır. Çünkü sorular çok kolay olduğundan çalışmayan öğrenciler de yapamamaktadır. Hepinize kolay